Hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Xavier, Mavier, Xavier, Xavier. Yine ismini unuttuk. Oynamayalı da çok uzun zaman oldu. Bir dört beş ayı, belki daha fazlası vardır. Ya kısaca Gojo var diyelim işte, Gojo. Animeciler anladı. Pikleri güzel. Arkadan oynamamız lazım safe bir şekilde. Bizi koruyacak bir tank yok. Khalid tank. Roam Khalid. Tigreal'a dikkat etmek lazım, en önemlisi. Saf almadım. Alabilirdik ama saf alınca da Karina, Yuzong, Muzong oynatmıyor. Zaten en arkada olmam lazım. Önde yakalanırsam öleyim abi. Öleyim direkt. Ona yapacak bir şeyimiz yok.
目標を設定したら、あとはひたすら駆け上がるだけ。
Hmm, alabilecek mi? Minyon kaçıracağım yoksa. Okey, aldı. Güzel.
ま、好きな地獄を選んで
Şimdi aslında şu kitabı tamamlasak güzel olmaz mı? Olur. Küçük bot kalsın. Sonra bekleme süresi botu yaparız. Aynen kardeş, aynen. Öldün kardeş bu arada. Öldün kardeş. Öldün kanka. Tekniğin güzel ama geliştirmen lazım. O iş öyle olmuyor. Onu yapsan bile ölmezdim zaten. Merak etme. Yani boş yaptın şu an. Olsun, işimize geldi bizim. Güzel oldu. Harika oldu. Mükemmel oldu. Bayağıdır da oynamadım bunu. Aslında şöyle nişan kaydırma açık oynasak daha güzel olmaz mı? Olur.
僕らの負けだ。
Tuttum onu. Lancelot buraya oynarsan. Lancelot daha dört değil herhalde. Evet. Şurayı oynasaydın kazanırdık Lancelot. Hadi babacım. Hadi babacım. Güzel. Ben bunu hallettim. Ee, o da öldü. Güzel. Harika. Flash yok zaten. Mükemmel. Güzel başladık. Şimdi itelim şurayı bir. Arkadaşlar bu arada combo'yu isterseniz Q W yapın. İsterseniz W Q yapın. W Q ile garanti yaparsınız ama Q W ile yapıyorsanız hızlı yapmanız lazım. Yani kaçırma ihtimaliniz var hızlı yapamazsanız. Tuttum mu onu? Tut. Güzel ittin. Harika. Manam yok. Şöyle bir yetersiz mana geri çekil atayım da neden gelmediğimi anlasınlar.
期待するな。
Orada ne oluyor? Şöyle bir denk getirebilir miyiz bakaraktan? Bakarak da atması zor ya. Eskiden bunu çok rahat yapardım telefonum küçükken. Telefon büyüyünce maalesef çok iyi olmuyor iş. Açı açıldığı için, biraz mesafe arttığı için.
Bu Tigreal'ın flash'ı dönmüştür. Flash'ı hızlı döndürme mi girmiş? Yok. Canı azalınca daha çok tanklaşma girmiş. A D C'ye gidelim. Bu arada güzel dostlarım, like'ımız düşük. Şu videoya bir like kondurur musunuz? Like'ımız gerçekten bu aralar fazla düşük. Şöyle bir like atıp abone değilsen abone olarak destek verebilirsin. Yapmazsan da canın sağ olsun. Bir ulti benden çalıştı. Bunu tuttum. Lancelot'umuz mefta. Sen niye ulti attın lan? Flashlayabilirler burayı. Evet, bu flash atacak. Yakalandı.
上の連中
İtme midi, itme. Midi itme. İtme midi. İtme. Teşekkürler. Midi itecek sandım. Sen de bir gözüktün. Sen de bir tur gözüktün. Şu ultiyi şöyle atalım.
僕最
Sonra şuraya bir Q atalım. Ama yanda Tigreal var. Yanda yüzde yüz Tigreal var. Tam olarak şuradasın. Oradasın, biliyorum seni. Ver bekleme süresi botumuzu. Bir yukarıya çıkalım bakalım. Hmm. Tigreal'ı görmem lazım. Flashlayacak gibi duruyor. Oyun başında öyle saçma bir hareket yapan adam bize flashlar. Ve şöyle bir şey var. Yani sadece midde ona sürekli vuracak büyücü benim. Adam parlak zırhla başlıyor.
きな地獄を選んだ。
Yani çok alakasız. Garip. Enteresan. Gidelim X P'yi bir gankleyelim bakalım. Kuleyi dönüştürdü burada adam. Zıplat şunu keselim. Öldü. Güzel. Şurayı açar mıyız seninle? Gel bakalım. Tik flash u O D iki okey. Güzel info. E, Kalit görüş veriyor. Buraya vuracağım ben. Buradan farmlayalım, eşya koyalım. Ver bakalım bize bir yıldırım copu. Bunu da yaptığımda kırk beş bekleme sürem oluyor arkadaşlar. Bu çok işime yarayacak. Yanına bir kristal atarız. Sonra kan kanatları atarız. Sonra da adalet atarız. Böyle bitiririz bu build'i. Hatta bunu oynarız bir tur daha. Bir tur daha oynarız bence. Bence girelim, alalım bunu, çıkalım haydi. Dönüştürtmeyelim ejderi onu. Bence keseriz. Ejderi dönüştü ama. İşte ejderi dönüştüyse sıkıntı. Aha da öldük mü? Bam kafasına. Güzel. Zehre de ölmedik. Oo, şöyle bir şey yapabilir miyim size? Tuttum. Bir daha vurdum. Güzel kesti onu çocuk. Ben de ona bir tane vursam vuramadım. Şöyle vursam. Asistim geldi. Asist almak için W'yu tek başına attım. <laughs> Oynar mısın ona? Oynadın, oynadın.
Şöyle bir tane daha vurdum. Gelişmiş vurdum hem de ona. Ee, Yuzong sağdan geliyor olabilir. Ben çıkar. Sen de çık. Çık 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 çık. Bu altta dolan şey pasif arkadaşlar. Vurdukça alıyorsunuz onu. Sonra maviden hafif böyle mora geçiyor renk. O form sizin gelişmiş formunuz. Ultinizin alanı genişliyor. İşte Q W'nun alanı bu kadar küçük ya. Bunun alanı genişliyor. Bu Q W şey Q W yapıyorsunuz gelişiyor ya. Onun üzerinden takım arkadaşınız ya da siz geçerse hız alıyorsunuz böyle. İstersen böyle dönüştür, öyle geç. Hız alıyorsunuz. Kahramana dair söyleyeceklerim bu şekilde. E, pek meta değil. Çünkü asasinler falan çok rahat yiyebiliyor. Konumunuzu iyi almanız lazım. Biraz safe oynamanız lazım. Ya da iyi bir tanka ihtiyacınız var. Tutarsan oynardım. Allah, nereye attım? İptal edecektim. Neyse. İptal edecektim ben onu. Aşağıda da Popol'ün canı bir ya. Ultileyebilirdik onu. Neyse, sıkıntı yok. Seri dönen bu ulti zaten. Midimizi vermeyelim. Sen git baboş, sen midi tut. <coughs> Popol'ü görürsem direkt tutup ultileyeceğim. Claude da biraz vurursa ölür. Sana flash atacak. Güzel. Güzel. Harika. <laughs> Sekti. <laughs> Bu arada delip geçme özelliği var Moskov'un mermileri gibi. Yani sekiyor. Böyle bir doğrultu üzerinde denk gelirse tık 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 sekiyor. Öyle bir olayı var. Şimdi şuraya bir kristal koyalım. Aslında kan kanatlar alıp üzerimizde pasif kalkan bulundurmak da işimize yarar ama şu an kristal o kadar bufflı ki onu mutlaka almamız lazım. Ne oynarsak oynayalım o kristal olması lazım. Hasarı ciddi arttırıyor. Kankam onu bir tutabiliyor musun? Harikasın, teşekkür ederim. Öldürebilirdi beni.
大丈夫。僕から離れないでね。
Lan korkuttun beni. Allah kahretmesin seni ya. Flash atacaksın sandım. Al bakalım şunu kafana. Flash'ı var mıdır? Şöyle bir seker mi? Sekti. Onu da tuttum. Harikasın. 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 Hop. Onu da tuttum mu? Tutamadım. Bana gelme. Bana gelme. Bana gelme. Yalnız burası çok kötü oldu böyle ya.
Ah be, bir canı. Lancelot gelseydin şurayı kazanırdık be. Vallahi ok Lancelot harbiden ok Lancelot yani ok. Ok Lancelot. En azından şu Karina'yı toplayabilirdi sonradan gelip. Mide açtı, güzel mi yaptı? Güzel yaptı ama gelseydin oradan belki de üçte üç de atamayacaktı o adam. Şimdi flash'ımız yok. altmış bir saniyemiz var. Trabzonlara <laughs> selam olsun. altmış bir saniye var. Dikkat etmemiz lazım. Aksi halde yatırırlar bizi. Lord da geliyor. Görüş de yok. Khalid de Claude'a gitmiş. O yüzden dikkat edeceğiz. Bir göster babacım orayı. Teşekkürler. Karina'yı görmem lazım. Onun dışında Yuzong'u ultiyle geldiğinde yapabileceğim bir şey yok. Pasifi direkt açabilir bende. Beni direkt bir sıkımlık canım var. Öldürebilir. Artı Tigreal'ın flash'ı var mı yok mu onu bilmiyoruz. Mid pushlanık. Buraya taşıyalım oyunu. Onlar da bu tarafa yakın. Dikkat et çalıya. Claude dikkat et. Claude dikkat et. Mid'i bizimkiler geçerken iter. Şimdi. Bu olanı düşürmek istiyorlar. Bayağı kalabalıklar. dört beş oldu burası. Burası beş hocam. Girme. Girme öleceksin. Girme. Arkandayım ama girme. Oradalar biliyorum biliyorum. Ya da şu çalının oraya da geçmiş pusmuş olabilirler. <laughs> Her tarafta olabilirler şu an. Burada var mı Tigreal falan? Yok. Güzel, Odette'leri çıktı aradan. Çok toplusunuz. Ay güzel sekti onlara da. Al bakayım kafana. Sen yat aşağıya. Yuzong ulti. Ay. Gel bana. Çok vurdum. Haydi.
上の連中、全員殺してしまおうか。
Odette geliyor. Güzel, Yuzong'u kesti ama. Odette geldi bir yere geçti muhtemelen. Şurada da olabilir. Oo öldüm. Oo ölmedim. Hareket etti lan. Oy! Oy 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 oy. Kristal de öyle bir yerde bitti ki bir koydum yamuldu. Ultiyi doşladı ileri atılarak. Ver bakalım kan kanatları. Büyü savunması ne kadar var? Ee, bir Tigreal da var. Birazcık bunda var. Başka da adam akıllı yok.
Geldi geldi bu saatten sonra bu çar var ya zıngıldatır. on ikiyi bekleyelim. Evet evet on iki on iki on iki on iki erken girdik. Ben öylesine vurdum da. Bıraksana kardeş. Anlama problemin mi var? Anlamıyor kanka. Bir canlı. Güzel de bu, bu, bu olan on ikiden önce girdi buna ya. Alacağız mecbur. Arkadaşlar on iki Lord'unun artısı şu. Dakika on ikiye kadar olan Lord gelişmiş Lord değildir. Aha öldük. Öldük. Skill'i de kaçırdık, öldük. Umarım keserler orayı. Onu da kes. Ne diyorduk? Dakika on ikiye kadar olan Lord gelişmiş Lord değildir. Bu kulelere uçmaz, canı azdır. Yani çok işlevsel bir Lord değildir. Onunla genelde oyun bitiremezsiniz. O yüzden şöyle dış kuleleri alırsın ya da inhibitör açabilirsen inhibitör açmak için alırsın. Ama on ikideki Lord inhibitör kulelerine tek atıyor neredeyse. Yani böyle uçarak vuruyor. O Lord o kuleleri garanti açar gözüyle bakabilirsin. O yüzden aradaki fark bu. Yani kuleye uçar uçmaz. Aradaki farkı bu diyelim. Şimdi bu Lord kuleye uçmayacak bak. Bak kaldı orada mesela. Bak kuleye vurmayacak bile. Bak kuleye ne kadar az vurdu gördün mü? Onu da dokundu yani. Normalde gelişmiş Lord olsaydı o kule yine düşmezdi. Çünkü arkasında biz yoktuk. Ama küçücük bir canı kalırdı. Ona da biz vururduk. Ölür giderdi kule. Olay bundan ibaret. Bu arkadaş biraz anlama problemi olduğu için o Lord'u almamıza engel oldu. Şimdi Tigreal flash atacak. Flash atacak. Yu Zhong ulti var. Benim bir tur kaçmam gerekecek ondan. Karina nerede onu bilmiyoruz. Gördük.
だけだと思ってんなら、痛い目に。
Karsopası alırız herhalde. Kankanatları bir alalım da. Karsopası koyabiliriz.
無限はね、至るところにあるんだよ。
Bu eleman flash atacak. Flash atacak. Kuduruyor şu an flash atmak için.
いっそのこと上の連中、全員殺してしまおうか。
Şurada bir yerde popol olabilir mi? Şunu zıplatırsan keserim. Aşağıdalar. üç aşağısı. Zıplatırsan keseriz.
Güzel. Aradan Tigreal tehlikesi çıkmış oldu. Popol de ölmüş. Harika. Bence güzel oldu. Yani Tigreal flash atacak diye bekliyorduk. Artık atamaz. O da öldü. Mükemmel. Lord alalım. Bunu da ben aldım. Harika. Ay yardı bir de ama. Odet'i mi yardı? Bunun da canı bir. Ay canı, cana bak cana. Cana bak cana cana. <laughs> Odet'i de yardı benim ulti de. Öylesine attım. Zaten dönüyor. Pasif var ya üzerimizde.
牙を剥くのが僕だけだと思
Pasifi sürekli restleyebiliyorsunuz böyle bir şeylere vurarak da. Öyle de bir olayı var. Tigreal burada mısın? Yoksun. Okey.
楽しくなってきた。
Bizim Lord nerede? Bizim Lord. Bizim Lord'u mu kesti bunlar? Sektiriyorum ona ama. Yat lan aşağı. Spa seni. Bana fokus diyor bir de. Full eşyayım. Şöyle boşa atalım. Hmm. Tigreal'ı hala bilmiyorum ben. Flash attı mı atmadı mı? Ay yardı onu. Hadi. Ölme ölme, kule vuruyor. Claude. Neden? Bizi de öldürttün ki şu an. Neden? Bunu, bunu neden yaptın? Senden ulti resetledi, bize sekti. <coughs> Neden böyle bir şey yaptın? <coughs> Gerçekten neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Güzel bir satıştı. <coughs> Kes sesini, o körpe anneni daha kaçırırım. Hmm. Psikolojik problemleri var herhalde. İlk popolu keselim diyen adama ana bacı küfrediyor. Demek ki psikolojik problemleri var. O yani beyinsel sorunu var. Buradan çıkan sonuç o. Adam gayet temiz oynuyor bu arada. Kalit.
何が目的か知らないけど、一人でも死んだら なら負けだ。
Şurada bir kar sopası bizim hazırımızda bulunsun. Tıklayamıyorum. Şuradan bir şeyi satarız, hemen alırız. Yuzong üzerimize koşarsa eğer. Kan kanatları almış.
夢が。
Çok fazla can çalacak. Anti-heal var mı? Bir tane var. Başka da yok. Şuraları gördük mü? Buralarda Karina olabilir.
無限はね、至るところにあるんだよ。
Lord var. Yanlış bir fight.
僕は 歴 史だって正当時 のナイスガイさ。
Lozlatabilir maçı. Claude yok. Odette'i kes bari. Lord'a girdi adamlar. Hey. <clears throat>
好きな地獄を選んでよ。
Bir canı. Bir canı. Claude'a base attırmayacağım bunlara. Base attırmayacağım. Arkada Yuzong base atıyor ama. Base attırma ona. Base attırma. Base attırma. Base attırma. Base attırma. Claude bitirdi gibi. Bitirdi. Güzel. Güzel. Kale çok işe yaradı bence. O kalede küfretmeseydi iyiydi. Güzeldi. İyi konum aldık. Yuzong bizi salmadı ama yine de konumumuzu koruduk. sekiz iki on dört oynamışız. yüzde yirmi yedi seksen beş K hasarımız var. Team Fight'ına da yüzde yetmiş katılım sağlamışız. altmış dokuz yetmiş. En fazla biz katılım sağlamışız. Ya bu şekilde oynanması lazım. Ulaşacak assassin tarzı kahraman pek olmayacak. Arkadan oynayacaksın. İşte önünde bir tank olması lazım ki Khaleed bunu güzel becerdi. Görüş de verdi. Eline koluna sağlık. Böyleydi. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Umarım faydalı olur. Olursa bir like, bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun dostlarım. Görüşmek üzere. Bay bay.